YouTube'a yüklediğimiz videolarımızın e, telif hakkı nedeniyle ihtar alması durumunda ne yapılacağı konusunda birçok soru geliyor. E, daha önceki videolarımız biraz güncel kalmadığı için güncel haliyle tekrar yenileme ihtiyacı hissettik. Ee, sevgili dostlar, YouTube'dan herhangi bir videonuzun yük-, e, öncelikle ihtar yiyip yemediğini anlamak için öncelikle bir hesabınıza giriyorsunuz. YouTube yazalım şuraya. YouTube'a girdikten sonra buradan hesabımıza tıklayacağız. Ee, sağ üst köşede mutlaka sekmemiz vardır. Ee, hesabımıza giriş yaptığımız zaman. Buna tıkladığımız zaman YouTube Studio'ya tıklıyoruz. Ardından kontrol paneline geldikten sonra sekmeyi aşağı doğru indirerek yayınladığımız videolardan herhangi birinde telif hakkı olup olmadığını görmek için telif hakkı yazan kısma tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda, e, telif hakkı ile ilgili herhangi bir kaldırma isteği gelmişse burada görüntüleyecek. Sadece uyarı geldiyse o zaman gördüğünüz gibi herhangi bir kaldırma talebi gelmemiş. Ancak yine de e, hak talebi varsa, yani videolarımız içerisinde herhangi bir hak talebi geldiyse buradan video listesine göz ata tıklıyoruz. Tıkladık. Şu anda yüklediğimiz videolar içinde dikkat ederseniz iki tane telif hakkı e, uyarısı gördük. Bu e, çalışmalarımız uyarı almışlar. Yani telif hakkı talebi var. Kaldırmamız istenmiyor. Sadece bilgilendirme bu. Bunun ne olduğunu anlamak için ayrıntıları göstere tıklıyoruz. Yani yüklediğimiz e, programda veya görüntüde neyin telif hakkı aldığını öğrenmek için tıklıyoruz. Bakalım, Gelecek Biziz adlı Nil Karaibrahimgil'in şarkısı nedeniyle telif almışız. Dolayısıyla burada telif hakkı sahibine reklam geliri ödendi diyor. Yani bunun bizim yayınlamamızda bir sıkıntısı yok. Şayet biz e, bunun üzerinden, yani sitemiz üzerinden, YouTube üzerinden para kazanıyorsak ve bu videoyla da e, genele yayarak kullanımından para bekliyorsak bize para ödenmeyeceğini söylüyor. Onun dışında yayınlayabiliriz. Ama para istiyorsanız, yani ben bu videomdan seyredildiği için para almak istiyorum derseniz bu imkanınızın olmadığını söylüyor. Çünkü diyor telif hakkına reklam geliri ödendi diyor. Peki E, diyelim ki yap, bir çalışma yaptınız, reklam geliri de ödenmiş ama yine de kaldırmak istiyorsanız, o kaldırmak istiyorsunuz. O durumda yapacağımız şey burada işlem seç bölümüne gelerek tıklamak. Burada iki tane seçeneğiniz var. Şarkının sesini kapat veya şarkıyı değiştir. Her ikisinden birini e, uygulayabilirsiniz. Şarkının sesini kapat dedikten sonra sistem işleyecek ve burada değişiklikleri kaydet kısmına tıklayarak e, o şarkının sesinin duyulmamasını, yani böylelikle de ihtarın kalkmasını sağlayabilirsiniz. Diğer bir yöntemde şarkı mecbur koymak zorundaysanız şarkıyı değiştir. Eğer şarkıyı değiştirmek istiyorsanız tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşımıza bu şekilde ekranımız gelecek. Şu anda sistem yükleme yapıyor. Tabii ki internet yoğunluğundan dolayı biraz yavaş. Dikkat ederseniz Nil Karaibrahimgil'in şarkısı burada kırmızı ile gösteriliyor. Dolayısıyla ortalama süremizin e, iki yirmi beş e, dakika olduğunu düşünürsek buna uygun bir ses bulmak zorundayız. E, iki yirmi beş saniyeden uzak herhangi bir sesi şurada bakın ücretsiz müzik kısmında alt kısımda bize seçenekler sunuyor. Bunları buradan dinleyebilirsiniz. Örneğin e, on dokuz T Florida tıklıyorum. Beğenmedim. Breta'yı dinliyorum. Tamam. Bunu tıklıyoruz, e, istiyorsam, yani bu Nil Karaibrahimgil'in şarkısı yerine bunu eklemek istiyorsam o zaman bu şarkının karşısındaki ekle tuşuna tıklıyorum. Böylelikle e, sisteme dikkat ederseniz Nil Karaibrahimgil'in şarkısının hemen altına Breta olarak geldi. Ve kaydet olarak tıklıyorum. Bu kaydetme e, ancak bu sistemin, yani YouTube sisteminin bu gönderdiğiniz şarkıyı işlemesinden sonra oluşacaktır. Dolayısıyla siz buraya kaydet diyorsunuz ve artık sistemin kaydetmesini bekliyorsunuz. Şu aşamada artık e, gördüğümüz gibi işlem başladı. E, henüz daha uyarı yazısı duruyor. Bunun sebebi de burayı kapatabilirsiniz artık. İşlem üzerinde çalışıldığı için. Gördüğünüz gibi bu okul zili sesiydi e, ve şu anda onun üzerinde müziğini yapıyorum, işliyor olarak karşınıza çıkıyor. Yani artık yapmanız gereken herhangi bir şey yok. YouTube'un ücretsiz müziği bunun üzerine işleniyor. Ha işlenene kadar müzik orada yayınlanmaya devam edecektir. Ne zaman ki sizin işlediğiniz, e, eklediğiniz müzik, YouTube'dan ücretsiz olarak eklediğiniz müzik bu sisteme kaydolursa o zaman artık bir daha Nil Karaibrahimgil'in şarkısı çalınmayacaktır. Teşekkür ediyorum.